Arkadaşlar merhabalar, bu videomuzda yüklü küreleri konuşacağız. Bunlardan birincisi yüklü kürenin elektriksel alanı. Arkadaşlar şekildeki R yarıçaplı iletken küre yüklendiği zaman, hani şu bilgi hatırlayalım. Tüm yükü arkadaşlar yüzeyine homojen olarak dağılır. Mesela artı yükle yüklediysek tüm yük arkadaşlar homojen olarak yüzeye dağılacaktır. İç kısımda yük barındırmaz. Bundan dolayı da arkadaşlar kürenin içerisinde her noktadaki net elektriksel alan sıfırdır. İçeride elektrik alan yok. Bunun bir diğer sebebi arkadaşlar küresel simetri özelliğinden dolayı deriz. Karşılıklı olarak yüklerin içeride her noktada oluşturduğu bileşke elektrik alan sıfır olduğu için kürenin içerisinde elektrik alan sıfırdır. Tam yüzeyine geldiğimiz zaman arkadaşlar yüzeyinde maksimum değer alır ve bu maksimum değeri K Q bölü R kare ile bulacağız. Bakın yüküyle doğru, yarıçapın karesiyle ters orantılıdır. Ve yüzeyden uzaklaştıkça elektriksel alan azalacaktır arkadaşlar. Bakın şöyle yüzeyinden D kadar ilerideki A noktasının elektrik alanı K Q bölü R artı D'nin karesidir. Uzaklığı alırken arkadaşlar merkezden uzaklığı alacağız. O yüzden R artı D'nin karesidir. Bu konuştuklarımızı bir grafik üzerine toplamak istersek. Bakın arkadaşlar küre merkezinden artı yönlü ya da eksi yönlü uzaklığa göre elektrik alanı değişimi. Arkadaşlar merkezden yüzeye kadar her noktada sıfırdı. O zaman arkadaşlar bakın yüzeye kadar ister sağa doğru ister sola doğru giden sıfırdır. Tam yüzeyinde maksimum değer alacaktır. Hem artı yönlü hem eksi yönlü bakın maksimum değer alacaktır. Ve yüzeyden uzaklaştıkça azalacaktır. Karesi olduğu için arkadaşlar bu azalışı aynı zamanda parabol şeklindedir. Şekildeki gibi şöyle biraz daha parabolleştirelim. Parabol şekilde azalacaktır. Sonsuzda sıfır olacaktır. Bu konuyla ilgili arkadaşlar bu bilgileri bilmenin yanında grafiği bilmeniz de lazım. Çünkü direkt grafiği ilgilendiren sorularda karşımıza çıkabilir. Son kez tekrarlıyorum. İçeride her nokta sıfır. Bunun sebebi küresel simetri. Yüzeyinde maksimumdur. Yüzeyden uzaklaştıkça azalacaktır. Şimdi bununla ilgili sorulara bakalım. Arkadaşlar iç içe yerleştirilmiş iki R ve R yarıçaplı K ve L kürelerin elektrik yükleri sırasıyla artı iki Q eksi Q'dur. Bakın dıştakininki artı iki Q, içeridekinin eksi Q.
Buna göre M noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan kaç K Q bölü R karedir? Arkadaşlar M noktasını soruya bakın. M noktasında hem L küresinin hem de K küresinin elektriksel alanı vardır. O yüzden şöyle yazıyorum. M noktasında hem K küresinin hem de L küresinin elektriksel alanı oluşacak. Önce K'nınkini bulalım arkadaşlar. M noktası K küresinin tam yüzeyinde olduğu için bunun oluşturduğu K çarpı iki Q bölü, bakın merkezinden uzaklığı iki R karesinden dört R kare. Peki L'nin burada oluşturduğu, arkadaşlar L'ninki eksi diyeceğim. Bu eksi cebirsel değil aslında vektörel. Onu da şöyle göstereyim size. Arkadaşlar M noktasında K küresinin oluşturduğu elektrik alan dışarı doğrudur. Artı L küresininki eksi yüklü olduğu için içeri doğrudur. Bununki de E L. Vektörel toplam yazdım. Skalere gelince K ve L zıt yönlü oldukları için farklılığını alacağız. O yüzden buraya eksi yazdım. Buyurun L'nin M'deki elektrik alanı K çarpı Q bölü yine aradaki uzaklık iki R, iki R'nin karesinden dört R karedir. Arkadaşlar buradan işlemi yaparsak buradan çıkardığınız zaman K Q bölü dört R kare çıkacaktır. Cevabımız bir bölü dört K Q bölü R kare. Peki şunu sorsaydı arkadaşlar. Şurada bir nokta belirliyorum. X noktası. X noktasının elektrik X noktasındaki toplam elektrik alanı sorsaydı. Bakın X noktası K küresinin içerisi olduğu için sıfır olacaktı. Bakın şöyle onu da yapalım. Hem K'nın hem L'nin elektrik alanı var diye düşüneceğim. Sonra bir bakacağım ki bu X noktası K'nın içiymiş. O zaman burası sıfırdır. İçerisinde elektriksel alan sıfırdır. Sadece L'nin oluşacak. Onu da eksi K Q bölü, bakın uzaklığımız bir yarıçap R, R karedir. Tabi eksi vektörlerde gösterilmez. Diğeri K Q bölü R kare, yönünü sorsaydı içeri doğru diyecektik. Arkadaşlar şimdi yüklü kürenin elektriksel potansiyeline bakalım. Az önceki gibi yine Q yüklü. Arkadaşlar bu yük yine tüm yüzeye homojen olarak dağılmıştır. İçeride yük barındırmıyordur küre. Fakat potansiyeline bakacağımız zaman arkadaşlar kürenin içerisinde her noktadaki elektriksel potansiyel sabit ve diğeri yüzeyindekine eşittir. Bunun yüzeyindeki potansiyel K Q bölü R, İçeride de her noktanın potansiyeli arkadaşlar birbirine eşittir. Bakın buraya O noktası diyorum. Burası K noktası, burası L, burası M olsun. İçeride her noktanın potansiyeli birbirine eşit. O da arkadaşlar yüzeydekini.
Yüzeyde tamam. Peki yüzeyden uzaklaştıkça arkadaşlar küreden yüzeyinden uzaklaştıkça elektriksel potansiyel azalacaktır. Şöyle yüzeyden D kadar ilerideki A noktasının potansiyeli ise K Q bölü R artı D ile bulunur. Matematiksel bağıntılarımız bunlar. Grafiğine gelirsek. Bakın potansiyelin artı ve eksi R yönünde, yani sağa sola doğru potansiyelin değişimi. Merkezden yüzeye kadar hep sabit ve yüzeydekine eşitti. O zaman isterseniz arkadaşlar artı yönlü, ister eksi yönlü gidin. Potansiyel sabittir ve maksimum. Yüzeyden uzaklaştıkça azalacak. Bu azalış yine arkadaşlar parabol şeklindedir. Çünkü bakın R'nin üzerine D'yi ekleyerek gidiyoruz. Bu bir parabol azalmayı gösterecektir. Elektrik alanla potansiyelin grafiklerini karıştırmayalım arkadaşlar. Değerlerinde elektrik alan içeride sıfırdı. Potansiyel içeride maksimum ve sabit. Yüzeyden uzaklaştıkça ikisi de azalıyordu. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili sorularımıza bakalım. Arkadaşlar buyurun, küreyle ilgili bir potansiyel sorusu. Yükü Q olan şekildeki iletken kürenin merkezi olan O noktasının potansiyeli altı volttur. Arkadaşlar bakın burası altı voltmuş. Buna göre K ve M noktaları arasındaki potansiyel fark V K M nedir? Arkadaşlar K M noktaları arasındaki potansiyel fark V K M, V M eksi V K ile bulunur ve M ve K noktalarının potansiyelini bulmak için arkadaşlar önce şu tanımladığımızı yapalım. Bakın noktalar arası uzaklık eşit olsun. Her şu uzaklıkta R, R diyelim. Kürenin yarıçapı arkadaşlar iki R olsun. Kürede hatırlarsanız içerideki her noktadaki potansiyel birbirine eşit ve yüzeydekine eşitti. Dolayısıyla bunun yüzeyindeki potansiyel arkadaşlar K Q bölü iki R'dir ve bu içeride her noktadakine de eşit. O noktasının potansiyeli altı ise arkadaşlar yüzeyin de altıdır ve her K Q bölü iki R altıdan her K Q bölü R on iki volttur. Bunu bulduktan sonra M ve K noktalarını soruyor arkadaşlar. M noktasının potansiyeline bakalım. Bakın yüzeyden bir R'ye kadar dışarıda. Dolayısıyla arkadaşlar size şurada buluyorum. M noktasının potansiyeli K çarpı Q bölü üç R'dir. Her K Q bölü R'ye on iki demiştik. on iki bölü üçten arkadaşlar dört yapacaktır. Buyurun M'ninki dört. Eksi K'nınki. Arkadaşlar K içeride. İçerideki her noktadaki potansiyel birbirine eşitti ki onun değerini de altı volt olarak vermişti. O'daki ile K'daki eşittir. Bu da altı. Dolayısıyla arkadaşlar dört eksi altıdan sonuç eksi iki olacaktır.
Arkadaşlar buyurun bir işlem sorusu daha. Eş merkezde yarıçapları sırasıyla iki R ve R olan K ve L iletken kürelerinin yükleri artı on iki eksi dört Q'dur. Kürelerin A noktasında oluşturdukları elektriksel potansiyel veya B noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V B olduğuna göre V A bölü V B oranı nedir? Arkadaşlar buyurun birlikte bulalım. Önce A noktasını buluyorum. A noktasına dikkat edin arkadaşlar. K'nın yüzeyi, L'nin dışı. K küresinden dolayı sabit olan K'mız, yükümüz on iki Q bölü merkeze uzaklığı arkadaşlar iki R. Daha sonra L küresinden dolayı eksi, yükü eksi olduğu için dört Q bölü, bakın A noktasının L'nin merkezine uzaklığı yine iki R. Arkadaşlar burayı yaparsak on iki bölü ikiden altı gelecektir. dört bölü ikiden iki gelecektir. altı eksi ikiden dört K Q bölü R olacaktır. A noktasını bulduk. Şimdi B noktasına gidelim. B noktasını bulurken dikkat etmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Bakın B noktası L'nin yüzeyi ama K'nın içi. Bakın K küresinden dolayı, bakın şöyle de yazayım K ve L'ninkiler diye. K küresinden dolayı, şu büyük küreden dolayı B'deki potansiyel K çarpı on iki Q bölü, arkadaşlar R yazmayacağım, iki R. Çünkü kürenin içerisinde her noktadaki potansiyel birbirine eşit ve yüzeyindekine eşitti. Yüzey yarıçapı da iki R, o yüzden iki R. Eksi L'ninkini yazıyorum. K çarpı dört Q, eksinin mantığı buradaki yükümüzün eksi olduğu için bölü. Bakın B noktasının yüzeyinin yarıçapı R kadardır. Bölü R. on iki bölü ikiden altı buradan gelecektir. dört buradan gelecektir. altı eksi dörtten arkadaşlar iki K Q bölü R olacaktır. Bu ikisini oranladığımız zaman arkadaşlar burayı alıyorum. V A bölü V B oranı. Bakın K Q R'ler gidecek. dört bölü ikiden sonuç iki çıkacaktır. Arkadaşlar bunun yanında yorum soruları için işle bağlamak için size son bir bilgi daha. Yüklü kürenin elektriksel potansiyelini bulurken arkadaşlar bakın içeride her noktada potansiyel eşitti. Hatta mesela şu yüzeyde buradaki, buradaki, buradaki potansiyeller de birbirine eşitti. Ve bunlara eş potansiyel yüzeyler deriz. Ya da eş potansiyel çizgiler. Potansiyelin aynı olduğu yerler eş potansiyel yüzeylerdir. Ve bu eş potansiyel yüzeylerde herhangi bir yükü hareket ettirmek için gerekli iş sıfırdır. O zaman eş potansiyel yüzeylerde arkadaşlar iş yapmadan bir yükü sabit hızla hareket ettirebiliriz.
Bu noktada dikkat edin. Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki e, videomuzda levhadaki elektriksel alan ve elektriksel kuvvete bakacağız. İyi çalışmalar diliyorum.